Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emre. Bugün sizlerle beraber Aldım yedi To The Sky'ın yeni bölümüyle sizlerleyim. Ee, önceki bölümde enerji kondenser yapmıştık. Bu bölümde enerji kondenserı işte maddelere dönüştürmek için kullanacağız ve benim planım e, şu enerji problemini çözmek için reaktör yapmak. Tabi reaktör için şöyle zaten bir görevi var bunun. Burası değil. Ee, nereden bakabilirim onu? Heh, yanlış oldu. Göremiyorum ya. Enerjiler nerede? Heh, aldı power. Ee, Aldı Power içinde şu, şuradan mesela bundan altı tane yapmamız lazım. yirmi dört tane grafit. Ee, buradan dört tane lazım. Bunun için yirmi dokuz oldu. Şey yirmi sekiz oldu. Ee, dört tane için iki kere bundan yapacağız. sekiz olacak. otuz altı, e, kırk, kırk. Şunlar da mı grafit? Aynen. kırk, kırk dört, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz. Ee, kırk dokuz tane şey yapmamız lazım. Kömür yapmamız lazım. Yani e, kömür aslında katlasak, hızlıca yapsak olur ama şöyle bir problem var. E M C'lerini kaldırmışlar bunların. Diamond'ın mesela, Emerald'ın falan hep E M C'si vardı. Yani bu kötü olmuş. Mesela bu Skystone Dust'ın E M C'si bir bile olsa bir nokta bir K var. Hani çok işe yarardı ama kaldırmışlar. O yüzden biz de kendi madenlerimizden dönüştüreceğiz. Bir de şunun içinde gereksiz şeyleri, neyse fazla yokmuş zaten. Ee, bizim o yüzden bir E M C kasma yolunu bulmamız lazım. Botany Pot yok oyunda. Ee, E M C'yi böyle kaktüs tarlası falan filan yapabiliriz. Bilmiyorum yani. O şekilde üretme yolu olabilir. Ama şu anlık hemen bir tane gold'la, e, şöyle bir sekiz tane yapayım. Zaten burada da vardı. otuz. O zaman bir gold daha harcayalım. Hatta iki, üç. Tamam, şöyle harcayalım goldlarımızı. Tamam, otuz iki tane oldu. Bunların hepsini hemen bir atayım. Neredeydi smelting? Tamam. Bu olsun. Bir reaktörümüzü yapalım. Ee, bundan altı tane yapacağız. altı tane için bayağı bir iron gerekecek bir de bize. Tabii. Onlar da şu raw iron'ları macerator'dan geçirmemiz lazım. Keşke bunu geçirseydim ben daha önceden ama. Ee, bu arada iron'ları katlama yolumuz var mı başka? Şu an biraz daha zenginiz. Şey olarak. Crushing Wheel, hayır. Hiç. Macerator tabii ki. Oksijen. Oksijen nasıl üretiyoruz? Ee, bu çok enerji üretiyordu. E, enerji kullanıyordu. Bunu hatırlıyorum. Suyu dönüştürebiliyorduk.
Heavy water falan diyor. Neyse, normal su da e, kabul ediyor bu. Oksijen ve hidrojene dönüştürüyor ama e, yani çok elektrik tüketiyordu. O yüzden bilmiyorum. Şöyle hemen alalım. Isıtalım. Şöyle. Bir de bunun için ne gerekiyor başka? Aa, bir de uranyum lazım. Uranyumu nasıl halledeceğiz? Uranyum nugget. Uranyum. Allah Allah. Uranyumu nasıl çözeceğiz? Uranyum essence. Ha, Aldors diye kendi modunda varmış. Raw uranyum. Uranyum piece. Sand'den. Ya o zaman bizde olması lazım. Ha bir dakika, biz sand işlemiyoruz. Dur. Ee, sand'de çıkıyorsa yüzde kaç ihtimalle çıkıyor? Bura, oh, yüzde beş falansa bunu var ya direkt tek seferde bile hallederim. Aynen öyle. Bu arada e, Mystical Agriculture'a da geçmeyi planlıyorum. Bir şey mi düşürdüm diye baktım da. Mystical Agriculture'a, e, Mystical Agriculture'a da geçmeyi planlıyorum. E, onu da diğer bölümde ya da bilmiyorum. Belki bu bölümde e, reaktörü yapamazsak bakacağım. Uranyum Dust'ı da şöyle ısıtalım. Tamam. Buna gerçi altı tane lazım. O zaman altı tane uranyum lazım. E, ben bunların hepsini işleyip geleyim. Gerçi ondan önce şey söyleyeyim. Ha, e, madenleri artık hani böyle buradan yapmak yerine e, seedlerle şeyden yapmak istiyorum. Mystical Agriculture'dan yapmak istiyorum. Gerçi bitti zaten konuşana kadar. O yüzden Mystical Agriculture'a ya bu bölüm ya diğer bölüm kesin geçeceğiz. Ama bu bölümde tıkanırsak belki bu bölümde yaparız. Tıkanmazsak şey. Ee, zinc verdi. Isıtalım. Iron verdi. Isıtalım. Cocoa Beans gerek yok. Prosperity Shard sanırım işe yarıyordu. Neyse, işe yararlar herhalde. Raw Iron'ları yere bunun için atacağım. Ee, zinc'ler umurumda değil. Direkt ısıtacağım. E M C'si var mı hatta? Oo, E M C'si de çok varmış. Bunları direkt kullanalım. Uranyum. Uranyumun E M C'si keşke olsa. Ama yok ne yazık ki. Uraninit. Bu başka bir mod. Bunu gerek yok. Bunu da atalım. Odunun E M C'si var mı? Odunun E M C'si var. Aslında odunu yapmanın kolay bir yolu var mı?
Hmm. Arkadaşlar onu yapalım. Şu elektrik enerjisi bize yeterse bir de Pathogenic Isolator'la Lumium, Lumium çok mu zor yapılıyor? Glowstone, Silver, Tin hepsini yapamaz mıyım? Lumium Dust, Tin Dust. Tamam, Tin'de ne var? Tin dediğin bu. Tamam. Şöyle. Bu ne? Sen nesin? Silver Dust. Ee, silver. Oradan oraya gitmiş olduk. Ama hepsini kullanacağım. Glowstone al şey alayım, glowstone alayım. Ee, Raw Silver hepsini ısıtalım bir. Tamam. Şöyle olsun, bu da bu arada şunu ısıtalım. Bu arada enerjimize bakın mesela şu an bayağı azalıyor. Ki düşün, bunların içinde de enerji depolanıyordu. Kaç? seksen bin, bunda seksen bin, yüz altmış bin. Şu kabloda da yapıyordu. Yani yüz yetmiş bin depolanıyordu. yüz yetmiş bin bitti. Üstüne bunun içindeki, eee, elli bin bitti. Yani bayağı sıkıntı. elli bin mi? beş bin mi? beş bin değildir, elli bindir muhtemelen. Yani enerji problemini çözmemiz lazım. E, Lumium yaptık. Bunun için tabii daha fazla Lumium lazım. Tin. Neredesin tin? İki tane mi lazımdı? İki tane lazım. Tin, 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 tin. Tamam. Şöyle bunların hepsini atalım. Ee, bir Lumium daha. Ver bunları, bunları. Şöyle. Ee, kömür bayağı sıkıntıya sokuyor bizi. O yüzden şey yapıyorum şu an, hemen bunu yapıyorum. Biz bunları yapana kadar burada kömür de birikir. Hem de M C yani bedava maden demek. Niye yapmayalım değil mi? Nerede? Bu. Tamam. Ee, yapayım ama bunları. Bir tane yaptık. Bir tane daha yaptık. Ne kaldı geriye? Machine frame çok kolay yaparız. Bu arada otomatik şey de yapmak istiyorum. Crafting de yapmak istiyorum. Onu da bir bölümde halledelim. Tamam. Pathogenic e, Isolator oldu. Insulator. Şimdi bunun bir upgrade'i vardı ama şu an gerekli mi bilmiyorum. Bunu buraya koyacağım. Sen su istiyorsun değil mi? Sen su istiyorsun. Tabii o birazcık kötü. Su istemen. Buradan oraya kadar su kablosu çekmek. Aa, çekelim ya, ne olacak? Mechanical pipe. Yapalım.
Hatta şöyle yapalım. Aa, burada da Iron Dust varmış. Bu da ol- olsun. Ee, yanlış makine bu muydu? Hangi makinede yapıyorduk biz? Ha, çok iyi. Zaten bunlar şey kullanmıyordu galiba. Ya da kullanıyor muydu? Bilmiyorum, emin değilim kullandım kullanmadı mı. Ama bizde o kadar bucket var mı ki? Ee, şöyle diyeceğiz. Hop. Ee, tamam sıkıntı yok. Buradan da yapabilirim. Şöyle. Şöyle. Bir blok daha. Yeter mi? Yetmedi gibi. Yetmedi. yüzde yüz yetmedi. Ya da bir ihtimal. Ah, tam yetmiş. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ee, bunu versem şimdi. Ya, bunu değil tabii ki de. Sapling. Aa, Sugarcane otuz iki. Aa, ama Sugarcane bir dakika. Sugarcane otuz iki. Sugarcane nasıl yapılıyor desem altmış dört M C veriyor. Bir dakika. Phytogenik diyelim. Aa, makine kullanmanın çok kötü yollarından biri galiba bu yol. Ama on altı bu. Ya bunlar gitse bir. Ya neyse ya, atacağım direkt sapling'i. Şöyle bakacağım. Kaç veriyorsun? üç yüz seksen dört M C vermiyordur ya. Çalışmayı düşünüyor musun? Ha? Oo, hıza bak. Allah belanı versin. Bilmiyorum. Neyse tamam. Bu yapa dursun. Ee, bir hardened upgrade yapsak aslında. Upgrade. Kit miydi? Neydi o? Thermal expansion. Ya bu bölüm ben Allah aşkına bu bölüme ben ne diye başladım? Şu an ne yapıyoruz biz ya? Bunu upgrade yapabiliyor muyuz? Yapabiliyoruz istediğimiz gibi. Auxiliary sieve. Tamam, bu değil mi?
Auxiliary Reaction Chamber. Bu da değil. Oğlum moda ne yaptınız ya? Bunu mu yapmam lazım acaba? Hangisini yapmam lazım ki? Bu ne işe yarar mesela? Hmm. Bilmiyorum. Ee, hiçbir mantıklı gelmedi bana. Ama aralarında hem R F transfer diyor. Bunlar değildir. E Ama bu da ikinci şeyi arttırıyor. Yani bu makinenin hızı nasıl artacak? Bilmiyorum arkadaşlar. Şunu yapacağım. Ya da internetten bakıp hemen geliyorum ya. Ee, tamamdır. Geri geldim. Ya sanırsam ee, bu Flux nerede? Ha, şu Flux Linkage Amplifier bizim yapmamız gereken şey. Onun için de Electrum Plate lazım. Electrum da e, Silver ve Gold'dan yapılıyor. Yani Silver ve Gold'dan şey yapabiliriz. Bu arada şurada şey geldi. Onu öldürdüm. Bilmiyorum şu an envanterimde fazla bir şey var mı da. Galiba Leather'lar oradan geldi. Şu köylü geliyor ya. Lamalarla. Onu öldürdüm. Ee, sanırsam işte o ama emin değilim. Ee, bu olur olur. Olmazsa vallahi çok da yapabileceğim bir şey yok ya. Uğraşamam bununla. Elektrumlar hazır. Isınsın. İki tane plate lazımmış. Şöyle döndürelim hemen. Buradan. E tabi. L E D buradan olsun. Coil'imiz hazır. Bu arada bu bir tane verdi. altı tane gerçekten veriyormuş. Yani altı tane demek e, üç tane kömür demek. Bir de elma veriyor. Elmayı da şöyle aşağı atabiliriz. Şunu koyduk. Oldu mu? Aa evet, kırk R F. Ama e, yüzde doksan bir verimlilik diyor. Neden bilmiyorum. E, bir de buna e, şu e, cyclical mı, cyclical mı neyse o. Bunu işi yapmamız lazımmış. E, ki otomatik olarak kendisi devam etsin. Yoksa gördüğünüz gibi şu bitince buraya geliyor direkt. Devam etmiyor. Bunu yapmak lazım. E, hemen bunu da yapacağız. Sonra işimiz bitecek.
Silver plate. Constantan plate. Constantan nasıl yapılıyor? Nikel, copper. Nikel, copper. Nikel. Ee, copper. Ee, crushing'e atalım hemen. Bu da olsun. Smelting'e atalım. Ee, Constantan tamam. Bir de silver'ları da alalım. bir, iki, üç, dört. İki tane bundan. Bunların hepsini atabiliriz. Ya bu bölüm reaktör bölümü olacaktı ama E M C bölümü oldu. Artık bilmiyorum. Ya neyse, önemli değil herhalde ya. Yapmamız gereken şeyleri yapıyoruz zaten. Gerçi şu anda on beşinci dakikası mı bölümün? Bakmam lazım ama. Bakalım. Bölümün daha on altıncı dakikası. Daha baya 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 süremiz var. Yaklaşık bir, e, dört dakika gibi. <laughs> Aa, signalyum. Ee, sekiz tane signalyum yapmamız lazım. sekiz signalyum için copper, redstone, silver. altı copper, iki silver. Şöyle. Allah'tan makinelerimiz çok hızlı da. Ama elektriğimiz ne alemde? Güzel. Ya aslında şu an yetiyor gibi. Şöyle yapayım, bu yoksa yapamam elle. Şunu atalım. Şöyle yapalım. Ama ileride sürekli çalışan makinelerimiz oldukça, ki şu an bile var. Sürekli çalışan makinemiz. Ee, probleme sokar bize. Tamam, şimdi, e, senin düzgün bir şekilde çalışman lazım. Güzel. Sana daha fazla kömüre gerek yok. Bu döne döne çalışır İnşallah. Umarım. Tamam. <clears throat> Casinglerimizi yapmaya devam edelim biz. Casingleri tabii. Ee, power tap. İyi de bize daha fazla casing lazım. Daha fazla uranyum lazım. Uranyumumuz hiç var mı? Raw uranyum diyor. Bunu şey yapalım. Buraya atalım. Bir de bir yandan şuradaki iron'ları da ısıtayım ben.
Ee, şuraya atalım. İkinci fırınımıza. Mesela şu an elektriğimiz ne kadar gidiyor? Evet, baya baya gidiyor. Ee, casing hazır. Bir tane tap lazım. Reaktör. Power tap. En son bunu bir daha bunu yirmi bire tamamlarız ya. İki tane access post lazım. Ee, piston. İki piston. İki tane sandık. Chest. Şöyle. Tamam. Terminal. Ee, Diamond'ımız vardı burada. Hemen alalım. Bu da hazır. Control Rod ve Fuel Rod. Control Rod için tabii ki de şeyimiz yok. Ee, bakmama gerek bile yok. Uranyumun olmadığını biliyorum. Onu nasıl çözeceğiz? Şu şekilde çözeceğiz. Şöyle alacağız hayvan gibi. Ondan sonra nerede benim o? Hah, burada. Bunun içine atacağız. Buraya atacağız. Crushing Factory'nin içine atacağız bunları. Sonra sand yapacağız. Sand'i de e, kendi elimle ben yapacağım. Ama e, diğer bölümde eğer reaktörü yani e, şey yapmak yani konuşamadım ya. Diğer bölümde reaktörü bitirmek gibi bir planım var. Eğer bitirebilirsem ondan sonraki bölümde şu sieve'i sand'e dönüştüreceğim. Yani şuraya bir tane daha e, hammer koyacağım. Buraya otomatik olarak koy, versin. Ama bilmiyorum. Umarım olur. Genelde benim planlar çok bir şey olmuyor. Sand bloklarımız da hazır. Hop. Ee, bunları bu arada işleyebiliyor muyduk bir şekilde? Ben bunu unuttum da bayağı oldu. Yok tamam. Şöyle. Ee, ben bunların hepsini şurada şey yapayım. Sieve'leyeyim sonra geleyim. Ee, tamamdır, geri geldim. Şimdilik yeteri kadar uranyum işlediğimi düşünüyorum. Bu arada şu chest'i de e, sand'le yani fazla kalan sand'leri koymak için kullanacağım ve sand'den çıkan şeyleri e, koymak için kullanacağım. Şimdilik böyle kalsınlar. Çok da önemli değil zaten. Leather'ın E M C'si varmış. At gitsin ya.
Ee, lead'in M C'si yokmuş ne yazık ki. Şuradan hemen uranyumlarımızı alalım. Uranyumlarımız ısınsın. Bu arada hayvan gibi iron oldu. Çok iyi oldu. Şöyle. Bunu da ısıtalım. Bunlar ses. Bir şey oldu lan. Sesten hızlı ürettik. Ee, control rod. Control rod. En altta bir şey istiyordu ama. Ne bu? Ha, bu da uranyummuş. Ee, fuel rod. on iki. Aa, şu on üç şey, bu on altı, bu da yirmi. On, şöyle. Tamamdır. Oldu. Ee, hop. Tamam. Şunu da alalım. Şimdi reaktörü nereye kuralım? Reaktör bizim ana enerji kaynağımız olduğu için buranın tam tepesine kursam <laughs> kötü olur mu acaba? Ya aslında ikinci kat yaptığımızda da tam ikinci katta kalmış olur. Güzel olur gibi düşünüyorum ama ya şimdilik yapacağım. Umarım az elektrik üretmiyordur. Aa, görev yaptım. Bunun görevim varmış. Bu hangisi ben kullanıyordum? Bu ne? Hepatizon benim kullandığım mıydı acaba? Benim kullandığım stone'dur. Yo, hepatizon. Ee, şöyle. Şu fazla oldu. Ee, <clears throat> şöyle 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 şöyle. Buraya bu. Şuraya şu, şuraya şu. Hatta buraya bu olmasa daha iyi. Yo, sıkıntı olmaz herhalde. Şuraya koyarız. Kontrol rod bunun üstüne. Terminal burada kalsın. Ee, cama gerek yok. Çünkü zaten yeteri kadar küçük. Aslında neyse. Ne kadar elektrik ürettiğine bir bakalım. Çok çok azsa büyütebiliriz. Elimde blok kaldı çünkü. Ee, tabii bunun içinde doğru. Uranyum gerekiyor değil mi? Bizim kesin sende otomatikleştirmemiz lazım. Şimdi bu input. Ee, şu da output olsun. Tamam. Input'un içine bir atalım. Ya bu ne ya? Chest mi koyacağım? Ne yapacağım buraya? Chest.
Bunu niye bozdunuz ya? Gayet güzel makine çalışıyordu. Universal Cable Logistic. Şunu da alalım. Bu arada bunları çöpe atmayacağım yani. Bunlar da elektrik üretecek. Şimdilik. Sadece bu var. Ne kadar elektrik ürettiğine bakmak için yani. Yoksa şey değil. Hmm, şu. Çalış. Oo! sekiz yüz altmış iki R F. E bu çok iyiymiş. Lan. Çalış. Tamam çalış. Bir dakika, çalışsa enerji. Evet, enerjinin dolma hızına bakın arkadaşlar. Şu haline dönüyor bu arada. Bu arada bu niye patlayacak gibi bir sıcaklıkta? iki bin, iki bin derece maksimumdan üç bin üç yüz derece. Umarım serinin sonunu getirmiyorumdur şu an. Çünkü hayatımda hiç bu kadar küçük reaktör kurmadım ben. Ama yani şimdi o zaman ee, şöyle bir hesaplama yapalım, sonra bölümü bitirelim. Bir dakika, bir oyun içinde bir cobblestone almam lazım tabii ki. Şimdi bu reaktörü ben büyütmek istiyorum. Şuraya kadar iki blok. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle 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 olması lazım. Sonra bir de bunu yükselteceğim. Böyle de olmaz. Şöyle bir şey olmasını istiyorum. Hesaplamaları yapalım. Sonra şuralara da cam gelsin. Ee, tamam, burayı tamamen kapatıyor. Gerçi şunu şey yapayım da elektrik bitmesin şimdi. Tamam. Elimizdeki bloklar şurayı tam kapatıyor. Bu şu buraya gelecek. Şunlar buraya gelecek. bir, iki, üç, dört, beş. beş orada, beş burada. Ee, ben bu hesabı yaparsam muhtemelen yanlış çıkacak ve biz şey, gereksiz bir şekilde fazla bir şeyler üreteceğiz. Onun yerine şöyle hesaplayalım. Bu üç çarpı üç çarpı üç tamamen dolu yirmi yedi blok elimizde var. Şöyle yirmi yedi yazayım. Ee, Bizim bu makinenin etrafı, dış iskeleti beş, beş daha on. Şuralarda altı var. on altı burada. on altı burada, otuz iki. otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, yok. otuz, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz. otuz sekiz ise kırk dört olacak o zaman. kırk dört blok mu lazım bize? Aynen, kırk dört blok lazım. Dış çerçeve için tabii ki bu. Ee, kırk dört bloğun, e, üç, altı, dokuz, on iki, bir, iki, üç, dört, beş, ya üç, altı, on iki burada, on üç, on dört, on beş, on altısı burada. on sekiz tane, e, casing yapmam lazım. Tabii hesaplamalarım doğruysa. <laughs> üç tane elimde var. on beş tane casing yapmam lazım. on beş tane casing yaparsam tüm dışı tamamlanıyor. İçini hesaplamayı denemeyeceğim. Çünkü içini hesaplarsam muhtemelen yüzde yüz yanlış çıkacak. Muhtemelen değil yani yüzde yüz yanlış çıkacak. Ee, o yüzden içini hesaplamayacağım. Şöyle şunları da koyayım. Bu arada bunları, e, bu reaktörü buraya yapmayalım. Bu çok kötü bir görüntü oldu. Ya da üst kat yapalım falan. Bu burada olmasın. Şuraya hemen kıralım. Ee, neyse yani diğer bölümde reaktörümüzü büyüteceğiz. Öyle bir plan oldu şimdilik. Her zaman elektrik işe yarar. Eğer reaktörü büyütmeyi başarırsak da şey yapalım. Otomatik sand yapsın. Gerçekten bayağı iş görür. Tamam. O zaman izlediğiniz için teşekkürler. Ee, bunlar ısına dursun. Windmill generator'ları ben de şöyle kurayım. Ee, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Nereye kursam onu ya?